Selamlar herkese. Evet dostlar, bugün yine bambaşka bir arsayla sizlerleyiz. Bugün tekrar en baştan başka bir arsayı tanıtacağım size. Bu da bizim burada Kayadibinde, Kayadibi Küçükler mevkiinde. Burası da yaklaşık bin dört yüz on üç metrekare bir alan. İki farklı tapu, biri altı yüz kırk üç metrekare, biri de yedi yüz yetmiş metrekare. Farklı farklı da alabilirsiniz. Yani ayrı ayrı da alabilirsiniz ya da bütün olarak da alabilirsiniz. Toplam bin dört yüz on üç metrekare yapıyor. Arkamda gördüğünüz bahçe. Burada içinde halihazırda bir ev yok. Herhangi bir hani kurulu bir düzeni yok. Ama su ve elektrik yakın bir yerde. Çekebileceğiniz bir yerde. Hani başvurabileceğiniz bir yerde. Başvurduğunuzda alabileceğiniz bir yerde. Arsanın hemen üstüne gelen bir yolu var. Ana yoldan aradan bir yol giriyor. Arazinin hemen yan tarafında on beş metre uzandı. Aracınızı falan park edebileceğiniz yer mevcuttur. Burası yatırımlık bir arazidir. Aslında baktığınız zaman yatırımlar daha uygundur. Derseniz ki ben prefabrik koymak istiyorum, konteyner koymak istiyorum, oturmak istiyorum. Ona da uygun aslında baktığınız zaman ama biraz böyle orman içinde olan bir yer. Orman içinde olan bir yer olduğu için hani biraz sessiz, ıssız bir yer aslında baktığınız zaman. Ayrıca az önce de söylediğim gibi yerleşim yeri olarak da kullanabilirsiniz. Hani fa- öyle fazla böyle hani yerleşim yerlerine uzak değil. Dediğim gibi on beş metre ilerisinde hemen yol var. Yolun arkasında hemen evler var. Yeni yapılan villalar var. Mesela bu yolun alt tarafında hemen bir köy var. Üst tarafı bizim köyümüze bakıyor. Yani baktığınızda yerleşim yeri olarak da kullanabilirsiniz. Düzenlemesi gerekiyor şu an tarlanın. Tarlanın içinde zeytinler var. Küçük zeytinler var. Yeni dikilmiş büyük zeytinler var. Yani çeşitli zeytin ağaçları var şu an içinde mevcut. Arsanın hemen bir yüzü karşı taraftaki Baba Dağı'na bakıyor. Meşhur Baba Dağı'nı bilirsiniz. Oraya bakıyor ama şu an gözükür mü gözükmez mi bilmiyorum. Sis var şu an için. Arsamız böyle buradan başlıyor. Benim bulunduğum alandan. Burada direği görüyorsunuz. Buradan şöyle arka tarafta bir zeytin ağacı var. Şöyle gidelim istiyorsanız. Şöyle taşın bittiği yere kadar. Burada iki parsel var dediğim gibi. Toplam böyle devam ediyor. En baştaki o büyük zeytin ağacının oraya kadar. Ortadaki zeytin ağacının oraya kadar. Parselin biri burası. Bu kısım şu an gösterdiğim kısım. Burası yedi yüz yetmiş metrekare. Şu gösterdiğim üstünde bulunduğum alan yedi yüz yetmiş metrekare. Hemen yan tarafı da yani şu şuradaki taştan itibaren de altı yüz kırk üç metrekare bir alan var. Yani yan yana iki parsel burası. İkisi de müstakil tapulu.
Aslında baktığınız zaman güzel bir yer. Önü açık bir yer, manzaralı bir yer. Yani çok rahat bir şekilde buraya bir konteyner tarzı bir şey koyduğunuz zaman çok rahat hani keyfini sürebileceğiniz bir yer aslında baktığınız zaman. Normalde arsamız buraya kadar değil ama burası zeytin olduğu için, zeytinler olduğu için sadece bu alanı biçmişler. Arsamız normalde bu otların arkasına kadar devam ediyor. Yani şu beni gördüğünüz alana kadar devam ediyor buraya kadar arsa. Yani bu otların içi de aslında baktığınız zaman tarlanın içinde. Yani şöyle devam edelim aşağı doğru. Yani şu otların içi komple bu tarlanın içinde. Hemen hemen buraya kadar. Yani şuradan. Evet. Hemen hemen buradan aşağı doğru devam ediyor ondan sonra. Şöyle bir göster istiyorsan arka tarafı. Anlasınlar tam olarak. Yani burası yan yana iki parsel. Öbür tarafta yedi yüz yetmiş metrekarelik bir yer var. Bizim olduğumuz yer altı yüz kırk üç metrekare. Buradan da aşağı doğru devam ediyor. Arsanın en baştaki kısmı yedi yüz yetmiş metrekare olan kısmı dikdörtgen geliyor ama bu altı yüz kırk üç metrekare olan kısmı biraz böyle üçgen, üçgenimsi bir yapısı var. Yani şöyle biraz çapraz gidiyor. Hani bir kısmı bu tarafa giderken bir kısmı da şöyle gidip yukarı doğru dönüyor baktığınız zaman. Zaten taşlarla belli edilmiş burası hep. Bir sınırı da burada. Şuradan çizilmiş. Zaten, zaten haritacı geldiği takdirde hemen belirleyecektir yani direkt ne kadar nereden neresi olduğunu bir haritacı getirip hemen ölçtürülebilir yani çok basit. Öbür ucu da buradan devam ediyor ileri doğru. İlk geldiğimiz yere çıkıyor. Dediğim gibi küçük zeytin ağaçları da var yeni ekilmiş üç dört yıllık. Bir beş on yıllık ağaçlar da var. Eski ağaçlar da var. Bayağı eski ağaçlar da var içinde. Baktığınız zaman bunlar bayağı bir eski ağaçlar. Eski ağaçlar da var içlerinde. Zeytinleri de şöyle görürseniz. İşte. Zeytinler de üstlerinde mevcut çoğunun.
Ağaçların hepsinin altında kanal sulama sistemi var. Bilirsiniz kanal sulama. Hepsinin altlarını böyle açmışlar. Küreklerle yuvarlak oyuklar var. Hepsini bir dolduğu zaman hepsini ufak ufak akıyor. O şekilde kanal sulama sistemiyle sulanıyor. Yani dediğim gibi ev olmaz mı? Olur aslında baktığınız zaman. Olmaz diye bir şey yok yani. Yukarıda sonuçta bir yolu var. Bir yolu var. İstiyorsanız oraya da gösterelim bir yol kısmını. Bir yol kısmını da görün. Nereden geliyor? Ama dediğim gibi hani arsanın tam dibine kadar aracınız yanaşmıyor buraya. Arada ufak bir on beş metrelik bir yer var. Ana yoldan gelen yol burası. Biraz girdili çıktılı bir yol. Ama orman yolu burası baktığınız zaman. Yani bir düzeltebilirsiniz de ya da bir kepçe çağırıp düzelttirebilirsiniz de. Ya da bir çözüm üretilebilir. Hani şuraya kadar getirebiliyorsunuz şöyle.
Aracını yani.
Hani buraya bıraktığınızda burası zaten devlet arazisi olduğu için kimse sizden niye buraya bıraktınız, niye ettiniz falan demez zaten. Öyle bir şey yok. Dediğim gibi yolu da buradan düzeltebilirsiniz. Şuraya kadar düzgün geliyor yol normalde. Ama oradan sonrası biraz kayalık buralar. O yüzden böyle bir girdili çıktılı olmuş. Yani siz elle de şöyle bir az bir şey beton döktürseniz belki olabilir yani baktığınız. Ya da kepçeyi şöyle sürttürdüğünüz zaman düzeltebilirsiniz. Yani kimse size niye düzelttiniz demez zaten. Devletin yolu olduğu için. Aracınızı buraya bıraktığınızda buradan ister şuradan aradan hemen şurası zaten arsa oluyor. Biz şuradan geçelim. Yani siz oradan da aradan da bir ufak şöyle bir ahşap bir yol gibi bir şey yapabilirsiniz. Yani illa şöyle bir şey söyleyeyim. İlla ben burada oturacağım, içine prefabrik koyacağım diyorsanız dediğim gibi şuraya araya gel, hatta bak oradan göstereyim. Buraya araya şuraya bir yol koyabilirsiniz. Yani ahşaptan bir ne bileyim ya da bir taş döşeyip bir yol yapabilirsiniz. Kaldırım taşlı bir yol. Yani oraya bir yol yapabilirsiniz kendinize. Direkt oradan girip geldiğinizde arsanız zaten burası. Hemen burası arsanız oluyor zaten. Şurası hatta geldiğim yer. Arsanın içinde kalıyor burası. Boylu boyunca gidiyor buradan oraya doğru. Yani toplam böyle bütün arazi şu an bin altı yüz kırk üç metrekare. Toplam bin altı yüz kırk üç metrekare şu an.
Yani dediğim gibi burası aslında bana sorarsanız oturulur mu? Ya benim yerim olsa, başka bir yerim olmadığı için ben buraya prefabrik koyar otururum. Ama yani hani başka bir yerde bir yeriniz varsa burayı yatırımlık düşünebilirsiniz. Yani burası aslında baktığınız zaman yatırımlık bir yer. Yani yatırımlıkta ya kardeşim niye bu kadar fiyatlar yüksek diyorsunuz ama dostlar bana bir önceki arsada da yazanlar var, yazmayanlar da var. Bu arada bir önceki arsamız verildi gibi bir şey şu an için, onu söyleyeyim size. Hani verildi, verilmek üzere şu an. Hani yüzde doksan verildi gibi bir şey yani, öyle söyleyeyim. Fiyatından kaynaklı. Fiyatı gayet normal aslında baktığınız zaman şu anki hayat şartlarımıza göre, enflasyona göre fiyatlar normal aslında. Biz bundan dört beş sene, on sene öncesindeki fiyatları fiyatlara göre kıyasladığımız için fiyatları kaldıramıyoruz. Ama normalde baktığınız zaman enflasyona göre şu an fiyatlar normal. Yani bundan iki sene sonra buranın fiyatı nereden baksanız üç katı, dört katı artacak. E bu sefer de alan kazanmış olacak. Öyle söyleyeyim size. Buranın da şu an için fiyatı iki milyon altı yüz lira burası. Bu arsanın bedeli. Bölünebilir. Ya bölününce ne olur diyeceksiniz. Bölününce altı yüz kırk üç metrelik yere bir milyon üç yüz istiyor. yedi yüz yetmiş metrekarelik yere de bir milyon dört yüz istiyor. Baktığınız zaman. Yani ikisini birlikte alırsanız bence daha mantıklı oluyor. Yani yüz bin daha kârda olmuş oluyorsunuz. Yani toplam iki milyon altı yüze bin yedi yüz kırk üç metrekare, bin altı yüz kırk üç metrekare yer sahibi olmuş oluyorsunuz. Bu da şu an iki milyon altı yüz aldığınız bir arsa, yani tarla, bundan iki sene sonra, üç sene sonra buraya imar girmiş olacak çok rahat bir şekilde. İmar girmiş olacak. Eşen Mahallesi tarafında şu an imar girdi. Buraya doğru geliyor, yuk-, yuk-, yukarı doğru. Yani burasının değeri nereden baksanız bir altı yedi milyon civarında olacak. Belki de geçecek yani baktığınız zaman. Yani yine de siz değerli takipçilerimin arzusuna, isteğine bırakıyorum. Tabii daha uygun olsun istiyorsunuz. Tabii biz de öyle isteriz. Herkes uygun arsa alsın, herkes uygun alsın ama şu an için baktığınız zaman bu piyasa bu şartlara göre şu an için çok normal bir fiyat. Yani biz çok araştırıyoruz. Ben yaklaşık bu yani gayrimenkul işlerine daha önce de yaptım. Baktım İstanbul'da da baktım daha önce ben gayrimenkul işlerine. Hatta bilindik iki tane firmada da çalıştım. Şu an reklam olmasın söylemeyeyim buradan. Ama şöyle söyleyeyim. Fiyatlar artık bu durumda. Yani kimsenin uyguna ben arsa alacağım deyip de uyguna arsa alma devri artık kalmadı. Yani dediğim gibi inanın bana çatmayın, bana kızmayın. Yani inanın küsmeyin. Fiyatından kaynaklı da bana küsmeyin. Benden fiyat alıyorsunuz. Sonra iyi akşamlar yazıyorsunuz. Yani ben üzülüyorum. Yani sonuçta bizim takipçimizsiniz. Ben bunu yaşamak istemem sizinle ama inanın fiyatlar bu şekilde. Hani benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Arsa benim olsa ben size iki milyon altı yüze değil iki milyona vereyim. Yani yeter ki benim olsun arsa ama benim değil işte. Benim olmadığı için ben de Bunlar da bizim komşularımızın arsaları. Onlarla konuşuyoruz. üç beş pazarlık ediyoruz. Abi diyorum hani bana kaça verirsin bak bu arsayı, ben hani burada böyle böyle takipçilerim var, isteyenler var. Çünkü sürekli yazıyorsunuz kiralık, satılık arsa falan filan diye. O yüzden biz dedik ki hani böyle videolar biraz daha çekelim. En azından takipçilerimize biraz daha katkımız olsun diye böyle videolara giriyoruz. Bu arada en başta dediğim gibi arsanın biraz temizliğe ihtiyacı var. Arsa biraz temizlendikten sonra ortaya çıkar. Bu arada bir alacak kişinin, alacak kişi eğer takipçim olursa arsayı temizlemesinde de yardımcı oluruz. Tanıdıklarımız var. Bir şekilde aracı, araya girer yaparız yani. Hallederiz yani bir şekilde. Onu da söyleyeyim size. Bu arada haylice bir zeytin daha ekilebilir. Yani dediğim gibi yatırımlık olarak düşünürseniz çok mantıklı bir arazi, arsa. Hemen arkasında su var. Sulama kanalı var. Hemen şurada otların arkasında. Çok rahat bir şekilde sulanan bir yer. Ve bu aralıklar gerçekten çok fazla. Yani ciddi anlamda buraya bayağı bir zeytin daha ekilebilir. Yani arazi zaten kocaman. Bayağı boş bir arazi. Bayağı bir zeytin daha ekilebilir. Yatırım olarak ciddi anlamda o zaman çok da güzel paralar bırakabilir. Yani baktığınız zaman şu an burayı zeytinliğe de çevirebilirsiniz yani. Burası müstakil tapulu bir arsa ama hani zeytinleri dikip zeytinliğe de çevirebilirsiniz. Bu sefer daha çok yatırımı sizi yönlendirmiş olur. Bence daha mantıklı olur. Yani illa zeytin dikmem diyorsanız başka meyve çeşitleri de dikebilirsiniz. Yani mesela meyve ağaçları dikip onların da hasatını yapabilirsiniz. Yani ufak bir şöyle bir şey olabilir mesela, bizim İstanbul'da yapan tanıdıklarımız vardı bunu. İstanbul'da oturup da Sapanca tarafından, Karasu'dan ufak böyle arazi alıp içine bir konteyner tarzı bir şey koyup hafta sonları giderlerdi mesela onlar, onlar oraya yani kafa dinlemek için falan. Burayı öyle bir yer yapabilirsiniz. Hobi bahçesi gibi. Mesela oraya bir konteyner koyup en başa söylediğim yere buralara böyle meyve ağaçları, erik ağaçları, ne bileyim üzüm asması. Yani her şey yapılabilir burada baktığınız zaman. Yaşanır mı? Bence yaşanırdı aslında ama bana sorarsanız bir hobi bahçesi olarak kullanmak bence daha mantıklı, daha güzel durur yani. Evet dostlar, bir videomuzun yine burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.